Aa, Denizciğim sen ne zaman kalktın da hazırladın bunca şeyi?
Çok uyuyamadım zaten. Bugüne kadar uyuduğum yeter. Herkesin beni uyuttuğu da.
Ne demek istedin şimdi?
Artık her şey değişti demek istedim.
Anlamadım ama.
Boş ver Hacer teyze.
Allah Allah.
İşte böyle anne. Hoşça kal dedi. Ve öylece gitti.
Üzüldüm. Ama bence sizin hikayeniz öyle kolay kolay bitmez.
Bence de öyle. Ama biraz beklemeye ihtiyacımız var. Ee, sen anlat bakalım.
Onca zamandan sonra Melih'le karşılaşınca o kadar çok sevindi ki. Gözlerinin içi parlıyordu resmen. Biliyor musun, ondan önce kimse bana öyle bakmamıştı. Her şey rüya gibiydi. Ama...
Ama?
Ama orada kalamazdım.
Bir insan Melih gibi birini nasıl sever bilmiyorum ama sen resmen aşık olmuşsun ona. Ben de bak öğüt vermek gibi olmasın ama aşk çok değerli bir şey. Öyle kolay kolay bulunmuyor. Bulduğun zaman da hemen vazgeçmemek gerek.
Doğru söylüyorsun ama zaten ben Melih için bu aşktan vazgeçiyorum.
Bu da ne demek şimdi?
Murat'ın adamı beni tehdit edip duruyor Mert. Eğer Melih'e daha fazla yaklaşırsam başına bela açılacak diye korkuyorum.
Alo.
Melih Şahin sen misin?
Evet benim, sen kimsin?
Sen daha kiminle uğraştığını bilmiyorsun evlat. Tuttuğun yol, yol değil. Bırak Murat'ın peşini. Yoksa sonu fena olacak.
Sen kimsin arkadaşım? Cevap versene. Alo! Alo! Allah kahretsin be. Kimsiniz ulan siz? Kimsiniz? Nereden buldunuz numaramı? Şu hale bak be.
Abicim ne oluyor ya sabah sabah?
Ne olacak? Murat denen şerefsiz benim numaramı bulmuş. Tehdit ettiriyor.
Abicim bu işin tadı iyice kaçtı ha. Kim aradı seni?
Bilmiyorum. Ama belli. Boş biri değil.
Ne yapacaksın?
Ne bileyim ya.
E benim babamı söyle. Seni sever. O kesin birisini bulur yani.
Evet ya. Mustafa amca niye gelmedi benim aklıma? Kesin halleder o bu işi. Kesin.
Evet, e, Berna Hanım'ın avukatlığını üstlendiğiniz için teşekkür ederim Vahit Bey. Kendisi benim yakınım olur da. Şimdi şöyle, kocasıyla ilgili bayağı büyük bir problem var. O yüzden bu boşanma davasının bir an önce sonuçlanması gerekiyor. Peki. Teşekkür ederim Vahit Bey. Sağ olun, sağ olun. İyi günler. Size de iyi günler. Sağ olun, sağ olun. Şimdi sıra asıl sürprizde. Bugün seni görmeliyim. Görmen gereken çok önemli bir şey var.
Banu ne yapıyorsun? Yırtacaksın şimdi.
Var ya değil yırtmak, bu evi yakmak geliyor içimden Suna.
Allah Allah. Ne oldu anlatsana. Hani sen Sedef'i buldum kurtulacağım falan diyordun.
Olmadı işte.
Ya Banu. Bu Sedef Fuat'ın sevgilisi değil miymiş?
Sevgilisi. Uf, aman abla ya. Uzun hikaye, boş ver.
Nasıl yani? Ya ben hiçbir şey anlamadım.
Ya abla üstüme gelme ya. Gelme üstüme.
E ne oldu şimdi? Yani sen kurtulamadın, ben mi kurtuldum?
Şimdilik öyle.
E sen ne yapacaksın?
Bak, Fuat Bey'den emir gelmiş. Hemen Ömür Kafe'ye gel. Ömür Kafe'ye gideceğim.
Eline sağlık Hacer. Ya ne kadar zamandır yapılmıyordu bu bu evde. Sen İkbal'in yasağını nasıl deldin?
Ben yapmadım. Deniz erkenden kalkıp o hazırlamış.
Hmm, öyle mi? Bizim evde kızartma yapılmadığını şimdiye kadar çoktan öğrenmiş olman gerekiyordu Denizciğim.
Eline sağlık Denizciğim.
Eline sağlık Denizciğim.
Afiyet olsun. Şunu fark ettim. Bu eve geldiğimden beri misafir gibi yaşıyorum. Yani burayı bir türlü sahiplenemedim.
Eğer sen hala kendini misafir gibi hissediyorsan Denizciğim ben gerçekten çok üzülürüm.
Hocam üzülmeyin. Siz bana evinizi açtınız. Beni aileden biri gibi gördünüz. Ben de bundan sonra aileden biri gibi davranmaya, bu evi sahiplenmeye karar verdim.
Aferin Denizciğim.
Mesela odamı boyamayı düşünüyorum.
Nereden çıktı şimdi bu?
Hatta mavi boyayayım diyorum. Daha ferah, daha aydınlık olur. Bir ara dedim ki misafir odasına mı geçsem? Ama sonra baktım ki odama çok alışmışım, vazgeçtim.
Hangi odaya geçmek istiyorsan geçebilirsin. Kendini nerede rahat hissedeceksen.
Ya Pelin nerede?
Ee, yukarıda, banyoda gelir şimdi.
Neyse benim çıkmam lazım. Daha sonra bununla detaylı konuşuruz. Selçuk Hoca ile konuşacağım dersten önce.
Aa, ne konuşacaksın sen Selçuk Hoca'yla?
Bir yurt dışı bursuna başvuruyorum.
Ne bursuymuş bu?
Levi Erickson Hastanesi'nde bir yıllık eğitim bursu. Artık en büyük amacım bu bursu almak. Görüşürüz.
Bir yıllık burs ha?
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Hande. Bak bu adamın isteklerine boyun eğersen hayatın boyunca ondan kurtulamazsın.
Biliyorum.
E peki hapisten çıkınca ne olacak? İsterse tekrar birlikte mi olacaksın onunla?
Tabii ki hayır.
O zaman bu işin bir an önce sonlanması lazım. Hem Melih'in de neden ondan uzak durduğunu bilmesi lazım.
Of haklısın Mert ama açıklamak da kolay değil ki.
Biliyorum ama açıklamak zorundasın. Bak eğer Melih senin burada kaldığını öğrenirse bunun acısını senden fena çıkartır. Ve bir daha bir araya gelmeniz çok daha zor olur.
Sanırım haklısın.
Hande, kızım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Seni yeniden görmek çok güzel.
Teşekkür ederim ama ben bir geceliğine kalacağım. Kalacak bir yerim var artık.
Oğlum şimdi ayıp olmasın babana.
Ya Melih amma abarttın ya. Gerçi zaten bence hiçbir kız için bu kadar uğraşmaya gerek yok ama.
O ne demek şimdi?
E bak Banu'ya her gün yeni bir tane yalan ortaya çıkıyor kız. Hayret bir şey ya. Sözde hanımefendi bizim okulda tıp okuyormuş. Bak yalana bak. Al birini vur ötekine. Kadınların hepsi aynı zaten.
E oğlum Banu bu. Sen hala şaşırıyor musun Banu'nun entrikalarına? Kim bilir bilmediğimiz daha ne numaralar vardır o kızda.
Melih sana yemin ediyorum bu Banu'dan midem bulandı biliyor musun? Artık iyice midem bulandı yani.
Neyse ya şimdi sen onu bunu bırak da bir arasak mı babana? Bir ara istersen.
Ararsan meşgulüm der, hayatta görüşemezsin. Tecrübeyle sabit kanka. Sen direkt git, kapısına dayan, konuş.
Sağ ol lan Ozi. Valla. Arada bir aklın gidip geliyor. Çinlisin minlisin ama <laughs> valla en sağlam adam sensin.
<laughs> Ama bak kanka, her şeyin bir karşılığı var. Edebiyat kulübündeki kızlar.
Unutur muyum lan hiç? Bugüne bugün ben o kulübün başkan yardımcısıyım oğlum. Sen o işi olmuş bil.
İyi hadi bakalım. Görüşürüz. Bir şey olursa ara beni.
Tamam. Ben de bir dışarı çıkacağım zaten. Haberleşiriz.
Tamamdır. Pedere selam söyle.
Olur, söylerim.
Evet, seni dinliyorum. Madem başka bir sevgilin var, benden ne istiyorsun?
Bu konular çok karışık Banu. Günü gelince öğreneceksin zaten, merak etme.
Manyak mısın sen Fuat? Günü gelinceymiş ya. Ne yani? Oturup ne zaman geleceği belli olmayan bir gün için mi bekleyeceğim ben?
Aynen öyle.
Sen öyle zannet.
Başka çaremiz yok Banu. Yoksa herkese tıp okumadığını söylerim canım.
Ya ne istiyorsun benden Fuat? Ne yapayım? Ya git aşık olduğun kişiyle evlen. Benden ne istiyorsun?
Banu. Bir de kendini akıllı sanıyorsun değil mi? Sedef'i daha bu hayattan kurtaramadın. Kolay mı sanıyorsun sen ha? Çok para lazım Banu, çok. Bu gece alemi adamı nasıl harcar biliyor musun sen Banu ha?
Vallahi bilemeyeceğim Fuat'cığım. İyi aile kızı olduğum için öyle Sedef gibi...
Sedef'le ilgili ağzından hakaret çıkmayacak Banu. Anladın mı? Sakın!
Arasam mı acaba Zafer'i? Arayıp da ne diyeceğim ki? Zafer Bey'e taktik de işlemiyor. Ne desem yemedi. Efendim kuzen. Ne? Ay iyice delirdin sen Ozan. Banu niye tıpta okuyorum diye yalan söylesin, daha neler?
Al al çalıyor.
Alo, efendim.
Sabiha, nasılsın? Ben Zarife ablan.
Tanıdım. Tanıdım Zarife abla. Hayırdır?
Hayır olacak inşallah. Kazım'ı da al, bana gelin. Bir konuşalım.
Ne oldu ki?
Şey, e, büyük bir yanlış anlama olmuş. Onu düzeltelim diyorum.
Tamam Zarife abla, ben bir Kazım'la konuşayım da. Hadi. Hoşça kal, selametle. Allah Allah.
Kimdi arayan?
Hocam bazı ek projelerde çalışmamın burs almamı kolaylaştıracağını söylemiştiniz. E, fakat ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Bu konuda size danışmaya geldim.
Aslında sana önerebileceğim bir proje var. Biraz can sıkıcı bir konu ama belki ilgilenirsin.
Nedir hocam?
Kısaca koma halindeki hastaların tedavi sürecinin incelenmesi ve vakalarla ilgili detaylı raporların hazırlanması diyebiliriz. Böyle bir konu ilgini çeker mi?
Bu burs benim için çok önemli hocam. Ne gerekiyorsa yapmaya hazırım.
Senin de arkadaşın mıydı bilmiyorum ama hastalarımızdan Gözde Kayalar'ın durumu bu araştırma için uygun.
Gözde Kayalar mı?
Evet, tanıyor musun?
Evet, tanıyorum.
Ee, ne diyorsun? Bu vakayla ilgilenecek misin?
Evet hocam. Bu burs benim için çok önemli. Gözde Kayalar vakası üzerine çalışacağım.
Ben hazırım.
Hande, bak inan bana en doğrusunu yapıyorsun. Git ve Murat'la ilgili bildiğin tüm gerçeği açık açık Melih'e anlat.
Evet haklısın, en doğrusu bu. Benim sorunumu çözdük sayılır. Keşke seninkini de çözebilseydik.
Ben de bir şeyler yapıyorum aslında. Gözde'nin durumuyla ilgili internette araştırma yaptım sabaha kadar. Birkaç yararlı kaynağa da ulaştım. Şimdi gidip kütüphanede onlara bakacağım.
Umarım işe yarar.
Bu derneğin işleri ne kadar yoğunlaştı. Neredeyse her gün çıkıyorsun.
Öyle vallahi Celoş. Mert, siz de mi çıkıyorsunuz?
Evet anne.
Ah, bu sefer kalmayacakmışsın. Ha canım benim, yanılıyor muyum?
Yanılmıyorsunuz, kalmıyorum.
Aman ne güzel. Hiç sevmem zaten davetsiz misafirleri.
Anne.
Hoşça kal Celoş.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz çocuklar. Alo. Ee, iyi günler. Ben Celal Demirhan. Size olan borcum için sizi rahatsız etmiştim. Şey, acaba bir kolaylık sağlayamaz mısınız? Hayır mı? Hiç mi imkan yok? Tamam biliyorum, daha önce tekrar telefonda konuşmuştuk ama hiç hesapta olmayan bazı gelişmeler oldu. Anlıyorum. Anlıyorum peki. İyi günler.
Sağ ol.
Ben nasıl girdim bu hikayeye Fuat? Bunu anlat bari.
Peki. Annem Sedef'i öğrenince hastanelik oldu.
Gayet normal.
Ne kadar seversem seveyim, annemi kaybetmeye ve ailemin üzülmesine dayanamam. O yüzden ben de annemin bana istediği bir kız bulmasına izin verdim. Bu noktada da sen girdin devreye.
Allah'ım ya. Ne yani? Bir yolunu bulunca benden vazgeçip Sedef'le birlikte mi olacaksın?
Hayır. Sanırım artık öyle olamayacak.
Ne demek sanırım? Ne olacak yani?
Annem... Annem Sedef'i asla kabul etmeyecek. Ve ben de tekrar aynı şeyleri yaşayamam. Buna gücüm yok.
Ee?
Bak Banu, ben Sedef'e bir söz verdim. Ve bu sözümü tutacağım. Onu buradan kurtarıp başka şehre kaçıracağım.
Ve senle de evleneceğim.
Ben seninle evlenmek istemezsem ne olacak? Ha? Bir, bir pavyon kızına.
Banu!
Ne var Fuat? Ya başkasına aşık biriyle nasıl evlenirim ben, söyler misin?
Kader Banu. Baksana, kader bizi bir araya getirdi. Ve hiç ayırmayacak gibi de görünüyor sanki ha. En iyisi sen kaderine razı ol. Hem bu kadar kurcalamasaydın ruhun bile duymayacaktı.
Kadermiş ya. Başkasına aşıkken sevmediğin biriyle nasıl evlenirsin Fuat? Ne biçim aşk bu ya?
Evet Banu. Biz Sedef'le gerçekten birbirimize aşık olduk. Ama ne yazık ki benim artık hayatımda aşk yok. Banu, sen tam bana göresin biliyor musun?
Asla Fuat. Var ya, bu evliliğin olmasına asla izin vermeyeceğim. Buna engel olacağım.
Boşuna zorlama. Bence kaderine razı ol.
Asla.
Özgürcüğüm ben okula gidiyorum. Bugün Efe ile ilgilenir misin? Öğretmeni hastaymış da gidemeyecek okula.
Abi ben çizgi film koyar mısın ne olur?
Tamam Efe'cim, istediğin çizgi film olsun. Anneciğim ben Efe'yle ilgilenirim, sen merak etme.
Tamam canım. Aa Özgür. Bu arada Deniz'in bu burs olayından haberin var mıydı senin?
Hayır, ben de yeni duydum. Ne oldu ki?
Hiç. Merak ettim. Belki bir yardımımız dokunur diye düşündüm de.
Heh, meyveştir.
Merhabalar Özgürcüğüm.
Hoş geldin.
Merhabalar İkbal teyze.
Efe ile ilgileneceksin, unutma tamam mı? Hadi görüşürüz.
Güle güle.
Hadi.
Ailesi odaya birinin girmesi konusunda çok hassas. Onlar gelmeden çıkman gerektiğini unutma.
Tamam hocam, çıkarım. Zaten başında bir süre durup not alman yeterli demiştiniz.
Evet, gözlemlerini not et. Hadi bakalım, şimdilik kolay gelsin.
Sağ olun hocam. Yine baş başayız Gözde. Kaderden kaçış yok demek ki.
Yine aynı konu mu Zarif abla?
Yok. Bu sefer işin aslını anlatacak halam.
Ya Kazım, ben her şeyi yanlış anlamışım. Şimdi bu bizim oğlan Sabiha gönlünü başka bir kıza kaptırmış. Böyle şiirler miirler yazıp duruyordu. Ben de hepsini Suna'ya yazıyor sandım.
Öyle değil miymiş yani? Suna doğru mu söylüyormuş?
Ya, ya garibanlar çok çırpındılar ama biz dinlemedik. Hepsi benim yüzümden Kazım.
Abla kardeş gibisiniz yani.
Gibisi fazla Sabiha teyze. Hatta annem...
Ah biz kıza neler ettik.
Ya, ya Sabihacığım, hele ben, hele ben. Sersefil oldum vallahi. Şey diyorum ki siz Suna'yı ikna etseniz de işine geri dönse.
Yoksa halana bakamadığına bu yolu mu buldun? Zarif ablayı mı araya sokuyorsun?
Kazım amca, siz gerçekleri en iyisi şu çiçeklere sorun.
Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Hayır, dalga geçmiyorum. Suna ablam en çok onlarla konuşurdu. Onun gerçekte kim olduğunu en iyi onlar bilir.
Ne anlatıyormuş ki?
Adam gibi adam olmayı kimden öğrendiğini.
Kimden öğrenmiş?
Babasından.
Kazım amca, kızını tanımıyorsun. Bize de inanmıyorsun. Belki şu çiçeklere inanırsın dedim ama maalesef şahitlerimiz konuşamıyor.
Ya Kazım, bak, bak şu çiçeklerin haline. Suna gitti gideli nasıl boyunlarını büktüler. Hele ben, hele ben.
İyi. Kabul ederse başlasın işe. Okumak istiyorsa okuyacak benim kızım.
Aman, aman yeşillendi fındık dalları, yeşillendi fındık dalları. <laughs>